Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetli mi lezzetli haşhaşlı tatlı yapacağım. Öncelikle malzemelerimize geçelim. 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 çay bardağı haşhaş. Ben siyah kullandım. İsteyen dileyen mavi de kullanabilir. 1 su bardağı un, 1 çay bardağı irmik, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı toz şeker, 2 yumurta, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, üzeri içinde 1 paket sade krem şanti, 1 su bardağı süt. Ben tatlımın hamuruna geçmeden önce şerbetimi kaynattım ve soğumaya bıraktım. Şerbetimde kullandığım ölçüler ise 2 su bardağı şeker, 3 su bardağı su. Biraz kaynayınca 2-3 damla limon ekledim ve şu anda hamurumu yapmadan evvel soğumaya bırakıyorum. Öncelikle çırpma kabımıza yumurta ve şekeri alıyoruz. Güzelce bembeyaz olana kadar çırpıyoruz. Yumurta ve şeker istediğimiz kıvama geldikten sonra bütün malzemeleri ekliyoruz. Hamurumuzu altını yağladığımız borcamımıza döküyoruz ve 180 derecelik önceden ısıtılmış fırınımıza 20-25 dakika üzeri kızarıncaya kadar pişmek için gönderiyoruz. Kekimiz pişerken ve şerbetimiz soğurken bir yandan da krem şantimizi hazırlayıp üzerine sürmek için dolabımıza koyuyoruz. Krem şantimiz son halini aldı. Şimdi dolaba 20 dakika kadar beklemesi için biraz toparlanıp kendine gelip biraz daha donması için gönderiyoruz. Kekimiz fırından çıktı. 20 dakika kadar piştikten sonra üzeri kızardı. Şimdi ilk sıcaklığının çıkmasını bekliyorum. Daha sonra soğuyan şerbetimi ilk sıcaklığı çıkmış kekimin üzerine dökeceğim. Dökmeden önce çatal ve kürdan yardımıyla üzerine birkaç delik açarsak daha iyi şerbetinin çekmesini sağlarız. Bu şekilde yaparsak istediğimiz sonucu elde ederiz. Kekimize şerbetimizi döktük. Şimdi tamamen soğuması için bekliyoruz. Soğuduktan sonra krem şantimizi sürüp süsleyeceğiz. Tatlımızın krem şantisini sürdük. Ben üzerine ceviz ektim. Bu şekilde tercih ettim. Siz isteğe bağlı yeşil fıstık, Hindistan cevizi ve farklı şeylerle süsleyebilirsiniz. Şimdi size tatlımızdan bir dilim kesip son halini göstereceğim. Tatlımızın son hali budur. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı lütfen unutmayalım. İyi günler.